Küçük bir kız çocuğu su satan yoğun tarafın içinde canın değerini hiç yok, vicdanları başarı çizilen dalga geçen köpeklerin hep dengesiz ayaksız piçler kaldı piyasa. Lopet baştan pes edip sonra diyorsun yok mu kurtaran, anlamıyorum, anladınız dilden beceremediniz senelerdir şu hip olayın eski okula sonsuz saygım. İstikametim belli, güçlü usta kalemler nefsi müdafaa için silahlı değil konuşuyorum kalemi birkaç kağıt taşıyorum cebimde kimlik yok üstümde, ver veya geç fark etmez ne zaman başladı. Önemli olan zaten başlangıç, yeni eski girdi birbirine piyasa bölündüğünü doğu ile batı gibi gözler üzerine. Farklılık amacım olmadı ki hiçbir zaman, dert ettiğim her şeyi müzik yaptım diye mi çekemez bir iç sürüsü. Zaten hayalim hedefim olmadı ki şan şöhret para kimin ikisinde. Kimi için hayat sabah 5'te işe gitmek, kimi için hayat gece vampirle sevişmek, yaşamak her insanın hakkıdır barış ve özgürlük, beynimize pompalanan imkansız dökülen kan. Durması kıyamet kopana kadar terör bitmez, dünyanın en zor işidir cahil anlatmak, gezmiş hayata küsmüş bedenler.